Paylaşımlarınıza. Genelde bumerangçısınız.
Ay severim evet.
Aynen böyle ikili üçlü falan.
<laughs> Hepsini sevmiyor musunuz yani? Şey, <laughs> küçük küçük hareketler böyle. <laughs>
Evet. Peki Hande Erçel bize bir gününü anlatabilir mi?
Hmm.
Ve set yoksa.
Set yoksa bir de.
Yani set varsa zaten bir gününü anlatmanıza gerek yok.
İlk defa işte yeni bugünümü <laughs> anlatabilirim. Daha yeni bitti.
Evet.
Kaç yıldır setim var.
Mesela bugününüzü alalım o zaman.
Ben normalde geç uyanan biriydim. Ta ki çalışmaya başlayana kadar. <laughs> Gerçi şu an ne kadar uykusuz kalsam da kesinlikle sabah erkenden gözüm açılıyor. Yatakta dön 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 asla uyuyamıyorum. O yüzden hep erkenden kalkıyorum artık. Eğer o gün yapacağım önemli bir şey yoksa hemen sporla başlıyorum. Çünkü iyi hissederek başlamak güne daha güzel bir şey yok. Gerçekten hepiniz yapın. Öyle bir şeymiş. Gerçekten spor insanın hayatında olması gereken ve kendini iyi hissettirdiği bir şeymiş. O yüzden sporumu yapıyorum. Kedilerim var benim. Onları besliyorum <laughs> her gün ve onlarla biraz, benimkiler biraz değişikler. Özel ilgi istiyorlar. O yüzden onlarla biraz vakit geçiriyorum. Sonra arkadaşlarımla bir yerlere gitmeyi severim de ben çok dışarı çıkan biri değilim. Biraz evcimenim. Daha çok eve arkadaşlarımı ağırlarım. Ki bunu çok severim mesela misafirperverim çok severim. Yani biri bana gelsin ben ona yemekler yapayım. Yani aslında günüm daha çok evde geçer benim öyle.
İyi yemek yapar mısınız peki?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu aralar ilk defa iyi yemek yapmaya başladım ve bu aralar ilk defa yani.
Wow.
<clears throat> Çünkü iş bittikten sonra kendimi mutfağa verdim. <laughs> Kendim bir şeyler deniyorum. Yeni yeni kekler, şekersiz şeyler falan. <laughs> Öyle bu aralar oluyor.
Evet. En başarılı olduğunuz hangisi? Karnıyarık geliyormuş mesela.
Yok canım. En başarılı olduğum yemek geçen gün ne yaptım? Geçen gün ilk defa şey denedim. Bu yine sosyal medyada gördüğüm, bloggerlardan gördüğüm bir kek böyle. Güzel bir kek denedim.
Yulaflı falan bir şey mi? Evet.
Evet, yulaflı bir şeyler.
Evet.
<laughs> O güzel oldu.
<laughs> Evet.
Galiba onu başarılı oldum, evet.
Peki tekrardan oyunculuğa geri dönüyoruz. Böyle ara ara geçişler yapacağız artık, böyle alışırsınız. Bu rolü asla oynamam dediğiniz yok.
Yok. Yok. Ay, olmaz zaten, imkansız, ben oynarım ya.
Yani şöyle bir teklif gelse yok arkadaş hiçbir şey bana bunu oynattıramaz dediğiniz bir şey yok.
Mm-mm. Hiç yok.
Evet.
Keşke öyle bir teklif gelse de hani, ya bunu oynatma, oynamaz diyeni oynasam <laughs> yani.
Direkt yani, değil mi? Evet. Çok büyük bir de şans olur. Peki sizce bir oyuncu her karaktere bürünebilir mi? Ona inanıyor musunuz? Yani dediniz ya hayır ben gelen şöyle bir rolü asla oynamam demem.
Hmm.
Ama bir oyuncu her role bürünebilir mi?
Bürünebilir ama şöyle bir fark var. Bazı insanlar çok karakteristiktir. Yani gerçekten baktığında yakıştıramadığın, yani senin algı olarak yakıştıramadığın rol olabilir. Bazı oyuncularda karakteristik yapıya sahipse evet, yani onun kastı değil dersin.
Hı hı.
Ama bence her oyuncu her role bürünebilir. Bu tamamen karşı tarafla ilgili bir şey. Yani algıyla ilgili bir şey aslında.
Bir de o karakter meselesine mesela üzerinize yapışan roller de oluyor. Yani sokağa çıktığınızda sizi gördüğünüzde daha çok hayatla bağdaştırıyorlar galiba, değil mi? Yoksa Selin mi?
Şu an ikisi de biliyor musun? Hiç öyle, evet, şu an ikisi de.
İkisi de. Aa Selin, aa hayat diye.
Evet, şu an hiç böyle hani aa Selin ya da aa, Hayat değil de gerçekten şu an böyle ortaladık galiba onu.
Evet, güzel.
<laughs> Selin'i zor atlattık ama ortaladık.
Peki bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir rol bir insan üzerine yapışıyor. Bence benim yorumum, yani ben sordum ben cevaplayayım yalnız. Hani hem iyi bir noktası var çünkü başarılı olmuşsunuz demektir. Yani o rolü hakkıyla işte kötü bir rolü canlandırıyorsanız, kötü tepki alıyorsanız, samimi tepki alıyorsanız siz onu iyi hakkıyla yapmışsınızdır demektir.
Hı.
Ama bir de dezavantajı da var. İşte ömür boyu mesela o karakterle hatırlanmanız.
O karakterle.
Siz nasıl düşünüyorsunuz bunu?
Yani çok uzun yıllarla da oynamakla alakalı bu belki. Yani bir 10 sene süren bir işte gerçekten başka bir karakter olarak bakamayabilirsin.
Evet.
Ama bence zaten her rolü, ben kendi adıma konuşayım, en iyisini yapmak için uğraşıyorum. Her oynadığım karakterin en derinliğine inerek, onu gerçekten hissederek oynamaya çalışıyorum ki bir şey çok iyi yaptığında aslında bu senin üzerine çok yapışmaz. Çünkü bir dahakine de çok iyi yaparsan, bir dahakine de çok iyi oynarsan, gerçekten onu insanlara da hissettirirsen, o bence yapışma kalmaz bence.
Zaten. Zaten sadece bizim toplumumuzda da özgün bir şey değil. Tüm dünyada aynı şekilde oluyor bu durum.
Evet, evet.
Bu arada kahve de içebilirsiniz. Yani size hep konuşturuyormuş gibi şey yapmayalım.
Ay evet, kahve var. O kadar çok konuştum ki ya. <laughs>
Evet. Yurt dışı demişken yurt dışındaki işleri takip ediyor musunuz? Gerçi az önce söylediğiniz bir tanesi.
Evet.
Peki son olarak mesela Oscar izlediniz mi?
Ha, Moonlight'ı izledim.
Moonlight izlediniz.
İzledim geçen gün.
Favoriniz Moonlight mı o zaman?
Evet ya, çok çok naif bir hikaye.
Evet.
Çok beğendim ben.
Kendinizi özdeştirdiğiniz bir yabancı oyuncu var mı peki? Ya da ben ileride işte onun gibi olmak isterim gibi.
Yok. O kadar çok var ki ben. <laughs> Yani ama öyle onun gibi dediğim yok. Hepsine öyle ayrı ayrı bir özeniyorum yani.
İdol olarak aldığınız bir yabancı oyuncu yok o zaman.
Yok.
O zaman Türkiye'ye gelelim mesela.
Nıdıdıdın.
Türkiye'de
<laughs>
Aynı projede yer almak istediğiniz kadın, erkek, oyuncular, üstadlar, yeni nesilden beğendiğiniz.
Ben her zaman söylüyorum. Ben bir Çağan Irmak filmde oynamak isterim. Yani insanların bazı özel şeyleri vardır.
Evet.
Yani düşünürken ilk aklına gelenlerdir. Benim için Çağan Irmak öyle bir yönetmen. O kadar üstad var ki şu an hani...
Dün akşam da mesela Ferzan Özpetek'in İstanbul Kırmızısı'na katıldınız.
Evet, oradaydım, evet, galadaydım.
Evet.
Yani insanlar bunun için o kadar şey söyleyebilirim ki ama söylememem gereken şeyler <laughs> olabilir bunlar. O yüzden de siz bilirsiniz yani vereceğim cevapları da anlamışsındır sen.
Evet. Evet, evet.
O yüzden benim için böyle özel insanlar var. O üstad oyuncular.
Umarım bir gün sizi Çağan Irmak filminde izleriz.
İnşallah.
Beyaz perdeye sıcak bakıyor musunuz?
İnşallah.
Yani teklif yağıyordur büyük ihtimal.
Çok sıcak. Okuyorum şu an, proje okuyorum. Geliyor bir şeyler ve hani aslında çok heyecanlıyım bunun için. Böyle temiz kafayla tertemiz bir işe yeniden başlamak, bütün enerjini ona vermek o kadar güzel bir his ki. Yani bekliyorum bakalım.
Siz peki dizi, yani televizyon sektörü ile beyaz perdeyi birbirinden ayrı tutuyor musunuz? Yani tiyatro okey, zaten çok ayrı ama.
Ben hiç yapmadım daha mesela. Daha hiç sinema yapmadım. O yüzden aynı olduklarını düşünmüyorum. Sonuçta sinema dediğin şey, ya sinemacılık çok özel bir sektör. O yüzden aynı olduğunu düşünmüyorum. Televizyonda, yani dizide bir haftada yapman gerekiyor bazı şeyleri.
Evet.
Bir sinema dakikasından daha fazla dakika veriyorsun ve daha çok çalışıyorsun. Ama sinemada böyle tadına vara vara, doya doya çekmek, yani öyle oynamak.
Bir de dizi tüketiyor ama sinema çok kalıcı bir şey.
Evet.